Oyuncak uzaktan kumandalı 1/14 ölçek arazi arabası. Yaklaşık 35 santim uzunluğunda, 17 santim yüksekliğinde 4x4 yumuşak lastik amortisör sistemine sahip harika bir oyuncak araba. 2.4 GHz kumandaya sahip. Bu da frekans karışmamasına sebep oluyor. Işıkları kumandadan yanıp sönebiliyor. Şöyle bir kutuda geliyorum. Kutusu bu şekilde. Şimdi ürünü çalıştıralım. Ürünü test edelim. 14.500 bölü 500 mAh 7.4 volt 3.7 volt Lion batarya ile çalışıyor. Aynı zamanda ürünün USB kablosu da bulunmaktadır. Bu şekilde USB kablosuyla arabadan ayrıştırılıp şarj edilmektedir. Biz daha önce ürünü şarj ettik. Hemen takalım pilini. Herhangi bir yıldız tornavida ile açılıp çıkarttıktan sonra bu şekilde takılıyor pili. Pili bu şekilde takılıyor. Kapağı kapatılıyor güvenlik amacıyla. Tekrar vida sıkılıp 10 tuşuna basılıp ürün açılıyor. Açıldıktan sonra kumandasına 2 adet 1.5 volt AA kalem pili takılıyor. Piller takılıyor. Kapak kapatılıyor. 10 tuşuna basılıp açılıyor kumanda. Kumandadaki light tuşuna basıldığı zaman ışık açılıp kapatılıyor. Sağlam da bir amortisör sistemi kurulmuş. Şöyle dört tekeri birden dönmekte.
Ürün yaklaşık saatte 15-16 km hıza çıkmakta. 2 saat batarya dolum süresi bulunmakta. 15 dakikada kullanım süresi mevcut. Şimdi gidip ürünü dışarıda biraz test edelim.